Nereye geldik? Anlamadım.
Dur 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 Kemal. Bir dur bir. Bir dur. Bir şey yapacağım. Hazır mısın? Geliyor.
Tukali, Tukali de.
Böyle amını yarrağın taşlarını götünden yan yatırıp üstten bastırıp alttan sikeyim.
Eray bitir gitti ya.
Abi.
Aa beni attı. Orospu çocuğu değil mi Rauf?
Evet. Oğlum herif bayağı sürükledi attı beni aşağı yani. Mountain gibi amına koyayım.
Aa, atıyor insanları yere.
İnsanları yere.
Evet katlediyor orospu çocuğu.
Oh, number one.
Hop geçti.
Son. Son geçen benim.
Ya, hala gülüyorlar, yap hadi. Ben duymadım gerçekten duymadım.
Yalnız gerçekten Twitch'in bitki örtüsü olmuş. Ben niye çok az oynadım ki acaba? Çünkü oynamıyorum değil mi?
Tamam, tekrar yapıyorum. Bir gün Dursun temel atma törenine gitmiş. Temel atamayınca Dursun atmışlar.
Allah yarabbim.
Oynayamadığım için değil mi? Aha.
Sikerim ha. Ya al çay getir bana. Allah aşkına çay getir bana.
Ruhu bedenden çıktı bu arada.
Çay getir.
Downloading'de bekliyoruz geri gelmesini.
Oğlum suratıma kapatıyor ya.
Ya bu sağdaki Avel yüzünden ben giremedim ya.
Ya ben niye oynamıyorum şu an var ya.
Ya senin amını sikeyim, ortadan siktir git!
Sen de oyna. Beceremiyorum ki.
Lan! Orospunun
Açılmıyor da.
Bu açılmıyor mu?
Kimi test ediyor? Green diyor, ben görmüyorum ki.
Aga. Doğru. Anla o sesli iş tekrardan başlasın. Yok arkadaşlar ya, artık o artık o sarmaz ya. Bu arada çok büyük renk körünün çoğunluğu erkeklermiş ya.
Sarmaz ya. Renk mörü mü dedim, renk körü demişimdir ya. Cinsiyetçilik yapma. <laughs> Aynen cinsiyetçilik.
Ana avradım sikim adam düştü. Lan iyi misin?
Ve aniden arkada düşüşü durduran bir şey açıldı. Götüm.
Pelin Hanım ne yapıyorsunuz?
Aldım. beş saniye. Kaçtım.
Hayır.
Ben okeyim.
Hayır. Orospu çocuğu dön.
Bir son saniye mi verdi?
Bir saniye kadar geldi al.
Son on.
Azza biz adam vuralım lan. Amına kodum bu çocukta da hile var.
bin üç yüz otuz yedi tane sablık hediye etti adam. bin üç yüz, bak bir daha söylüyorum. bin üç kaç para ediyor? Ne bileyim kaç para hediye ediyor? altı bin beş yüz dolar. Bak bin üç yüz otuz yedi tane hesap. Şimdi Türkiye'de benim Twitch'ten ayrılıp Twitch'e döndüğüm bir senaryoyu düşünelim. Ayrılmışım. Dönüyorum abi Twitch'e. Diyorum ki yuvaya dönüyorum arkadaşlar. Parayı kaldırmışım X platformdan. Tamam mı? X platformdan gelmişim, geri dönüyorum ve şöyle bir şey yazıyorum. Arkadaşlar yuvaya dönüyorum. Çok heyecanlıyım. Geldim yayında direkt şu yazıldı. Param mı bitti şişko? Ne oldu lan orada başaramadın mı? Amına koydum o ayısı. Hoş geldin. He. Ne oldu lan? He, param mı bitti lan ayı?
Ya bırak!
Abi. Bu oyunu oynarken herkes deli oluyor.
Son anda aldı. Bak sıfır sıfır yazdı, ben bıraktım, aldı benden.
Güzel güzel.
<laughs> Bim indirimi teyzeler.
Aa, arkadaki... Deniz sakin. Salağa bak ya, kadınlar espri yapmasın diyor.
Şey ya.
Hatice. Hatice.
Seni çizdim, bakabilir misin demişsin. Discord'dan ulaştırırsan sevinirim. Turkish artist.
Vallahi bizim gayrın aldığı kat çiğnedin bunlar.
Deniz kanks.
Abi öğretmen büyüyünce ne olacaksın diye sordu. Ben de İslam abi gibi ya kesikli, karizmatik, komik, eğlenceli, çok büyük bir
Antaka otuz dört altmış beş gerçekten artık sıktın demiş. Banlayabilir miyiz? Madem sıktım artık senin burada da yerin yok. Bye. Banlayalım. Banlayalım. Yallah.
Orospu çocuğu olmak istiyorum dedim, olur mu?
Kimine? Şimdi.
Olmaz. Olmaz. Olamaz. Boğa ödülü mü?
Boğa ödülü mü?
Kemal.
Ben de diyorum bu niye bağımlılık yaptı? <laughs> Bu ondan mıymış ya?
O zaman
Tanıdık geliyor çünkü yani bir yerlere. Allah Allah.
Neymiş?
Eray sen bunları çok seversin. Bunun setini yollayayım sana. Kırmızı boğa ödülü, sarı boğa.
Oğlum ayırt edemiyor renkleri diye niye
Boğa dölü mü?
Burada var yüzde sekseni yok olur.
Şeftali ben.
Ne? Bu bilgiyi kim verdi? Hadi be oradan.
Şeftali bende. Bende.
Sen kimsin oğlum?
yirmi sekiz otuz iki.
Hadi be oradan.
Allah kahretsin Kendisi.
ya.
Abi şeftali turuncu olan değil mi?
Portakal deniyor ona, krepo. Abi. Ya. Abi nereye geldik ya? Niye ben böyle bir hayat yaşıyorum şu an? Turuncuya şeftali dedi ya adam.
Herkes elendi mi?
Ya bir de abi adam bir meyve tutacak ya aslında. Bir ya.
Hop. Geliyorum.
Geliyorum.
Hop dayan.
Biz ne izliyoruz şu an yazan kişi?
Dur abi,
O kadar haklısın ki.
Dur lan dur.
Psikolojik
Gel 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 gel.
Ya ama zıplamıyor, anam avradım olsun basmıyor.
gel, gel.
Şerefsizim basmıyor space bazen.
Ben de yere düştüm.
Parmağımın ucu bozuldu amına koyayım, ucu ucu.
Bitirirsin.
Tabancanın ucu. ucu.
Kıracağım. Kırıyorum. Hayır. Bak çok az kaldı. Basmıyor. Şerefsizim basmıyor. Parmağım şekil değiştirdi amına koyayım. Basmıyor.